Kuşburnu ve kızılcık artık mevsimi.
Evet, güz.
Vatandaşın talebi nasıl, fiyatlar nasıl?
Fiyatlar geçen seneye göre aynı, hatta daha ucuz. Müşterilerin de talebi var çünkü kış yiyeceği çok iyi bir e, kış meyvesi diyelim biz buna. E, kızılcığı da alıp derin dondurucuya koyup kışın kompostusunu yapıyorlar. E, kız, kuşburnunun da marmaratını yapıyorlar.
Kuş.
Bir de kurutup kışın çayını içiyorlar.
Evet.
Zaten e, kuşburnunda C vitamini çok yüksek olduğu için kışın soğuk algınlığına da çok iyi gelen bir şey.
Evet.
Onun için onu talep görüyor yani, iyi.
Vatandaş soruyor mu, alıyor mu?
Soruyor da alıyor da zaten e, bunun marmaratı bayağı bir tutuldu. Bayağı bir marmarat için alan var yani. Bayağı var yani.
Köylerden yüklenip getiriyoruz. E, müşterinin dediği fiyata veriyoruz. otuza, e, otuz ikiye, yirmi beşe. Müşterisine göre veriyoruz yani.
Nasıl talep var mı vatandaş?
Talebi olsa bu kadar olmaz yani işte yani.
Evet.
Köylerde köylü biraz pahalı diyor. Getirirsin buraya, burada ucuz değiller.
Evet.
Mecbur uğraşıyor işte.
Bunun neyini yapıyorlar vatandaş nasıl kullanıyor?
Bunun, bunun e, bu e, iç vücutun iç e, şeylerine yararı var.
Ya.
İlaç yani doğadan.
Evet.
İşte bunun marmareti oluyor. Bunun e, bekmezi oluyor. Yani ilaç bu.
Evet.
Köy dağların ilaç.
Kızılcık var.
Evet.
Açma var. Kuru soyma.
Kızılcık kilosu ne kadar vatandaş talebi var mı?
Domates. Ee, vatandaş talebi vardı. elli liraydı, şimdi düştü yirmi beş liraya.
Evet.
Çoğaldı yani. İlk zamanlarda elli liraydı, altmış liraydı. Şimdi düştü.
Şu anki fiyatı ne?
Şu an fiyatı işte otuz beş kırk. Büyük ihtimal satılmıyor.
Evet.